Özellikle meslek dayanışması bize çok kıymetli, çok değerli. Tabii sadece gemi mühendisleri açısından değil, denizcilik sektörü açısından gerek tersanelerimiz, gerek deniz ticaret odamız, gerek mühendis odamız. Dolayısıyla hep birlikte ülkenin kalkınması için yıllardır güzel bir efor sarf ediyoruz. Dolayısıyla yılda bir de bir araya gelerek bunu tabiri caizse kutluyoruz. O yüzden biz de mümkün mertebe arkadaşları, meslektaşlarımızı yalnız bırakmamak için hep burada oluyoruz. Güzel şeyler oluyor, güzel sohbetler oluyor. Hem bir hafıza tazelemesi oluyor, hem de ne yapacağımızı da bu bir haftalık periyotta da konuşmuş oluyoruz. O yüzden doğrusu burada olmaktan, meslektaşlarımla bir arada olmaktan ziyadesiyle memnunum.
Bu geceye dair duygularım, biliyorsunuz 68. kuruluş yıl dönümümüz. Çok heyecanlıyım. Yıldızlı bir gemi inşacı olarak ilk defa bir gemi mühendisi odası başkanı seçildim. Yani mesleğimi çok seviyorum. Ortam çok güzel. <laughs> Söyleyecek bir şey bulamıyorum. Çok heyecanlıyım. Çok teşekkür ediyorum. 25. yıl plaketlerinin çoğunu da ben sınıf arkadaşlarıma vereceğim. <laughs> Bu da aşırı heyecanlandırıyor beni. Çok teşekkür ediyorum.
68. yıllarını kutluyorum Gemi Mühendisleri Odaları'nın. Her zaman destek olmaya hazırız. Elimizden ne geliyorsa bugüne kadar yaptık. Bundan sonra da destek olmaya devam edeceğiz. Ben çok mutluyum destek olduğumuz için.
Deniz Ticaret Odası ile Gemi Mühendisleri Odası'nın işbirliği uzun yıllardır devam ediyor. Devam etmeye de devam edecek. Bugün bu gece burada Gemi Mühendisleri Odası'nın 68. kuruluş yıl dönümünü kutlayacağız. Biz de Deniz Ticaret Odası olarak burada yerimizi aldık. Almak için buradayız. Bu bizim sektörümüzün en önemli meslek kuruluşlarından bir tanesi. Az önce siz de söylediniz. Türkiye'nin en eski odası, en eski bu meslek kuruluşu. Sektörümüze vermiş olduğu mühendislik hizmetleri ve yadsınamaz. İşbirliklerimiz devam edecektir. Gemi Mühendisleri Odası'nın vermiş olduğu eğitimler ki bir hafta boyunca, 3 gün boyunca bu konuda eğitimler de verdiler. Çalışmalar yaptılar. Kendilerini ilgiyle ve sevgiyle takip ediyoruz. Başarılar diliyoruz Gemi Mühendisleri Odası'na.
Odamızın böyle bir organizasyonuna destek olduğumuz için öncelikle mutluyuz tabii ki. Dostlarımızı görüyoruz, arkadaşlarımızı görüyoruz, sektörümüzü bir araya topluyoruz. Bu bizim için çok değerli bir şey. Bu akşam yine birçok arkadaşımızı gördük. Hepsiyle hasret giderdik diyelim. İnşallah odamızın bu geleneksel gecesini bundan sonraki dönemlerde de devam ettireceğiz. Bu açıdan çok mutluyuz tabii ki.
Gece çok keyifliydi. Plaket törenleri olsun, hepsi organizasyon müthişti. Eğlence de çok güzel. Nice yıllara o zaman hep beraber.
Açıkçası burada olmak hepimiz adına çok güzel. Dostlarımızla, arkadaşlarımızla bir araya geliyoruz. Böyle bir geceye katkı sunmak, bir gemi inşa mühendisi olarak biz de bir Girişimci bir gemi inşa mühendisi olarak bu geceye katkı sunmaktan mutluluk duyuyoruz. Gerçekten keyifli bir gece. Nice kuruluş yıl dönümlerine, nice güzel senelere hep birlikte.
Çok teşekkür ediyorum. Daha önce de tabii görevimiz vardı. Art Tersanesi olarak Gemi Mühendisleri Odası'nın 68. kuruluş yıl dönümü gecesine sponsor olduğumuzdan dolayı çok mutluyuz. İnşallah Gemi Mühendisleri Odası'nın daha nice yaşlarını beraberce kutlamak nasip olur. Teşekkür ediyorum.
Burada olmak çok keyifli. Biz Cemre olarak da zaten elimizden geldiğince hem mühendisler odasına hem de şu an okuyan öğrencilere destek olmaya çalışıyoruz. Gerek staj gerek iş anlamında. Ben herkesi buraya sponsor olmaya, buraya bir el vermeye davet ediyorum açıkçası. Gerçekten burada çok kıymetli işler yapılıyor. Desteklerimiz de her zaman devam edecek. Gemi Mühendisleri Odası'nda nice yıllar diliyorum.
Gemi Mühendisleri Odası'na her türlü desteğimizi veriyoruz. Bizim yerimizde sürekli olarak gemi mühendisi arkadaşlarımız çalışıyor. Aynı sektörün içerisindeyiz. Gemi Mühendisleri Odası'nın yapmış olduğu çalışmaları da yakından da takip ediyoruz. Açıkçası burada bulunmaktan da mutluluk duyuyoruz. Her zaman destek, her zaman göstermiştik. İleriki dönemlerde de desteklerimize kaldığı yerden devam edeceğiz.
Öncelikle bu gecede emeği geçen herkese çok teşekkür ediyoruz. Buradaki emek büyük. Odamıza da çok teşekkür ediyoruz. Yönetim kuruluna, tüm bu işlerle ilgilenen genç arkadaşlarımıza, şu anda zaten genç arkadaşlarımızı da görüyoruz. Öğrencileri, yeni mezun arkadaşlarımızı, meslektaşlarımızı, herkesin ellerine kollarına sağlık. Sanmar olarak da zaten bu tarz organizasyonları destekliyoruz. Ben de bir gemi inşa ve gemi makineleri mühendisi olarak bu organizasyonda bulunmaktan gurur duyuyorum. Çok teşekkür ediyorum.
Bize GEPO olarak sponsor olduk ve bundan da çok memnunuz. Daha nice seneler bu desteğimizi büyüterek devam ettireceğiz. Kendilerine başarılar diliyorum. Mutlu seneler diliyorum hepsine.
Ben çok mutluyum. Okula ilk başladığım günden beri, 1989 yılından beri gemi mühendisi olmaktan, bu sektöre hizmet etmekten ve elimden gelen en iyisini yapmaktan çok mutluyum, gurur duyuyorum. Hem finansal anlamda hem de aynı zamanda Deniz Ticaret Odası'nın ve odamızın katkılarıyla odamıza, gemi mühendislerine, aynı zamanda sadece gemi inşaat mühendislerine değil, gemi makine işletme mühendislerine eğitim anlamında da ben de bir eğitimci olarak onlara gönüllü olarak fırsat bulduğum tüm zamanlarda eğitim konularına destek vermek için elimden gelen her desteği yapacağım.
Pandemi sürecinden sonra ve yeni oda yönetimiyle kalabalık bir katılım. Uzun süredir bu kadar kalabalık bir oda gecesi yoktu. Yani Gemi Mühendisleri Odası yani TMMOB üyesi olan ilk örgütlerden biri. Yani mühendisler için yani mesleki olarak şey olarak böyle bir dayanışma ortamı, böyle bir gece olması güzel bir şey. Yani gururluyuz. Daha ben 18. yılı doldurdum ama daha 25'e çok var. <laughs>
Öncelikle bu vesileyle Mühendisler Haftası olması dolayısıyla tüm sektörde emek yoğun çalışan meslektaşlarımızın ben Mühendisler Günü'nü kutluyorum.
Gemi Mühendisleri Odası'nın da 68. kuruluş yıl dönümünü tebrik ediyorum. Biz her platformda Gemi Mühendisleri Odası olarak, Gemi Mühendisleri Odası'nın yanında olarak desteğimize devam ediyoruz. Beşiktaş şirketimizin bünyesinde iki tersanede 200'ün üzerinde biz gemi mühendisi çalıştırıyoruz. Şu an kurulum aşamasında olan 3. tersanemizle beraber bu rakamın 250'nin üzerine çıkacağını düşünüyoruz. Gemi mühendislerine çok değer veriyoruz. Bu sektörde çok önemli yerleri var. O yüzden böyle organizasyonlara da her zaman en başta gönüllü olarak destek olmak istiyoruz.
Gemi Mühendisleri Odamızın bu geceki sponsorlarından birisi GİSBİR, Gemi İnşaat Sanayiciler Birliği. Zaten yıllardan beri Gemi İnşaat Sanayiciler Birliği olarak Gemi Mühendisleri Odası'na hep destek veriyoruz. Beraberce kardeşçe bir takım çalışmalara devam ediyoruz. Ve bu gece de burada olmaktan, Gemi Mühendisleri Odası'na destek vermekten mutluyuz. Onlara daha nice nice yıllar diliyoruz sevgili gemi mühendisi arkadaşlarımıza. Herkese iyi eğlenceler diliyorum.
Umarım nice yıllar, daha nice senelere hep birlikte inşallah. Biz Sea Power olarak ülkemizdeki olmayan güç elektroniği tarafında olmayan ürünleri millileştirmeye çalışıyoruz. Bu tarafta da tabii Gemi Mühendisleri Odası bizim için çok kıymetli. Sektöre yeni yenilikçiler hem gelişimde hem Ar-Ge projelerinde yer almak istiyoruz. Biz de en azından teknik tarafta hem yeni gelişen sektörde hem de öğrencilerimizin hem staj tarafında destek olmak hem de sektöre teknolojik tarafta staj imkanı sağlamak, eğitmek hem de globalde gelişen teknolojileri Türkiye'mizde de yaşatmak hem de sektöre yeni yön vermek adına var olmak istiyoruz. Bu tarafta da Gemi Mühendisleri Odası'na destek olmak istiyoruz. Sizlere de teşekkür ederiz. Nice senelerde beraber görüşmek dileğiyle.
Gemi Mühendisleri Odası'nın yönetim kurulu eski üyelerinden biri olarak gayet mutluyum. Kurumumuz adına buraya sponsor olmak bizi mutlu ediyor. Arkadaşlarımızı, bütün çevremizi burada görmekten çok mutluyuz. Gemi Mühendisleri Odası'na bir destek verebildiysek, bir taş da biz koyabildiysek ne mutlu bize. Çok teşekkür ederiz.
Medmarin olarak biz Gemi Mühendisleri Odası'nın bütün aktivitelerine destek vermeye çalışıyoruz. Her sene olduğu gibi bu sene de destek veriyoruz. Bundan dolayı da büyük mutluluk duyuyoruz. Böyle bir gecede sektörün 7'den 77'sine herkesle bir arada olmak gerçekten büyük mutluluk verici bizler adına. Medmarin olarak da gemi mühendislerinin her zaman arkasında ve destekçisiyiz. Bundan da büyük mutluluk duyuyoruz.
Bir gemi inşa mühendisi olarak hem de tersanede sektörde bulunarak 68. yılı kutlamak büyük gurur ve ilk defa bu kadar kalabalık bir katılımcı kitlesiyle beraber çok güzel bir akşam oldu.
İnşallah devamını diler, daha kalabalık yeni mezun arkadaşlarla beraber güzel bir gece geçirmeyi umut ediyoruz. Teşekkür ederim.
İlk defa böyle bir etkinlikte böyle bir şans buldum. Bunun için çok gururluyum hem şirketim adına hem kendim adına. İnşallah bundan sonraki süreçlerde elimizden geldiği kadarıyla bu gibi organizasyonlara, özellikle bu Gemi Mühendisleri Odası'nda elimizden geldiği kadarıyla her türlü destek olmaya çalışacağız.
Çok karmaşık duygular tabii, çok güzel duygular. Bir defa genç arkadaşları görüyoruz, genç meslektaşlarımız. İnsan gurur duyuyor. Çok kısa zaman evvel bize öyle geliyor tabii. Biz de öyle çok gençtik onlar gibi ama zaman çok hızlı geçiyor. Bu hem güzel hem de tabii duygusal yönü de var. Ama bu genç kardeşlerimizi görünce hakikaten gururlanıyorum ve sektörün, mesleğin geleceği bu arkadaşlarımızın, kardeşlerimizin elinde olduğu için hoşuma da gidiyor.
Çok mutluyuz. Mesleğimizin böyle birlikte olması, küçük bir mesleğimiz var ama meslek örgütü olarak birlikte olmak, bir arada olmak ve küçük bir sektör olmamıza rağmen birbirimize bağlı olmak çok güzel. Ben bu mesleği özellikle bu açıdan da çok seviyorum ve tüm buradaki arkadaşlarımıza iyi eğlenceler diliyoruz.